Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın kırk dört ve kırk beşinci sayfalarında bulunan ters trigonometrik fonksiyonlar test biri çözeceğiz. Birinci soruda yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Birinci öncülde x eşittir arcsin bir bölü iki ise sin x eşittir bir bölü iki, x eşittir pi bölü altıdır demiş. E şimdi arcsin bir bölü iki, yani bu arcsin bir bölü iki demek hangi açının sinüs değeri bir bölü ikidir demek. Dolayısıyla sin x eşittir bir bölü iki doğru bir ifadedir. Peki hangi açının sinüs değeri bir bölü iki? E, bu otuz derecelik açıda sinüs bir bölü iki olabilir. Bir de yüz elli derecelik açıda bir bölü iki olabilir. E, yalnız arcsinli fonksiyonların tanım aralığının eksi pi bölü iki artı pi bölü iki aralığında olması gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. yüz elli derecenin sinüsü bir bölü iki olmasına rağmen bu ters trigonometrik aralığı sağlamadığı için onu cevap olarak alamayız. Bu aralığa uygun olan pi bölü altı yani otuz derecelik açı olur. Birinci öncülümüz bu nedenle doğru olmalı. ikiye gelelim. Arcsin eksi bir bölü iki x değerine eşitse e, o zaman iki tarafın sinini aldığımızda, iki tarafın sinüsünü aldığımızda sin arc sini sadeleştirecek ve sin x eşittir eksi bir bölü iki olan değeri arıyor olacağız. E, bunun sağlayan değeri de eksi pi bölü altıdır. Evet, çünkü otuz derecelik açıda sinüs bir bölü iki yapıyorsa eksi otuz derecelik açıda da eksi bir bölü iki olur. Sinüs tek fonksiyon olduğu için bu eksiyi dışarı atar. Bu, bu nedenle sin otuzda çıkanın eksilisi olur. E, belirtilen bu aralığı da sağladığı için ikinci öncülümüz yine doğru olacak. Üçüncü öncülde arcsin eksi kök üç bölü iki olarak verilmiş. Burada yine iki tarafın sinüsünü alalım. Sinle arcsin sadeleştiğinde sin x eşittir eksi kök üç bölü iki olmalı. Bu doğru bir ifade. Peki bunu sağlayan iki pi bölü üç müdür? Bakın iki pi bölü üçlük açı yüz yirmi derecelik bir açı yapar. yüz yirmi derece eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki aralığında değil. Bu eksi doksan artı doksan aralığıdır. Bu bulduğumuz aralık iki pi bölü üç bu belirtilen aralığa uymadığı için üçüncü öncül doğru olmaz. Bu nedenle birinci ve ikinci öncül doğru olmalı. Cevap D şıkkı olacak. İkinci öncülümüzde yargılardan hangileri doğrudur? E, arc cos'lu ifadeler var. Arkadaşlar arc cos'un değer aralığının sıfır yüz seksen aralığı olması gerektiğini unutmayalım. Şimdi arc cos eksi bir bölü iki x'e eşitse eşitliğin iki tarafının kosinüsünü aldığımızda cos arc cos gider ve bu cos x eşittir eksi bir bölü iki olur. Bu doğru. Peki hangi açının kosinüsü eksi bir bölü ikidir? E, iki pi bölü üçlük açı mıdır bu? Yerine yazalım. yüz seksen bölü üç altmış çarpı ikiden yüz yirmi. E, yüz yirminin kosinüsü e, altmış derecenin kosinüsünün eksilisine eşit. altmışın kosinüsü de bir bölü iki olduğuna göre bunun eksilisi eksi bir bölü ikidir ve dolayısıyla doğru olmalıdır.
İkincisinde arc cos eksi bir eşittir x demiş. Yine iki tarafın kosinüsünü alırsak cos x eşittir eksi bir olur. Hangi açının kosinüsü eksi birdir? yüz seksen derecelik açının kosinüsü eksi bir. Bu da yine bu aralığa uygun olduğu için ikinci öncülümüz doğru olacak. üçte arc cos eksi kök üç bölü iki olarak verilmiş. Yine iki tarafın kosinüsünü alırsam cos x eşittir eksi kök üç bölü iki olur. Bu doğru. E, kosinüsü eksi kök üç bölü iki olan açı beş pi bölü altı mıdır? Pi yerine yüz seksen yazarsak bu yüz elli derecelik açı olur. E, yüz elli derecenin kosinüsüyle otuz derecelik açının kosinüsünün eksilisi birbirine eşit. Kosinüs otuz kök üç bölü iki önüne eksi koyduğumda eksi kök üç bölü iki doğru olacağından üç öncül de doğru. Cevap bu yüzden E şıkkıdır. Üçüncü soruda hangileri doğrudur diye sorulmuş. Yine arktanlı ifade var. Arkadaşlar arktanlı fonksiyonların eksi pi bölü iki ile artı pi bölü iki açık aralığında değer alması gerektiğini unutmamamız lazım. Şimdi burada o zaman e, birincisinde arktan bir eşittir x, eşitliğin iki tarafının tanjantını alırsam tanla arktan birbirini götürecek ve tan x eşittir bir kalacak. Bu doğru. Peki hangi açının tanjantı birdir? E, kırk beş derecelik açının tanjantı birdir. Bu da bu aralığa uygun olduğu için birinci öncülümüz doğru olacak. İkincisinde aynı mantıkla iki tarafın tanjantını alırsam tan x eşittir eksi kök üç olur. Burası doğru. E, tanjantı eksi kök üç olan açı da eksi altmış derecelik açıdır. Eksi altmış derece bu aralığın içerisine uygun olduğu için e, ikinci öncülümüz doğru olacak. Arktan eksi bir x e, olarak verildiğinde iki tarafın tanjantını alırsak tan x eşittir eksi bir olmalı. Burası doğru. Peki tanjantı eksi bir olan açı e, üç pi bölü dört müdür? Yani yüz otuz beş derecelik açı mıdır? Bakın yüz otuz beş bu aralığın içinde değil. Dolayısıyla bu doğru değil. bir ve iki numaralı öncüller doğru olduğu için de cevap D şıkkı olmalı. Dördüncü soruda arcsin beş x eksi iki fonksiyonunun en geniş tanım aralığı sorulmuş. Arkadaşlar eşitliğin bakın iki tarafının sinüsünü alalım. Bu fx gördüğümüz üzere y olarak yazıp iki tarafın sinüsünü alalım. Burada sinle arcsin sadeleştiğinde sağ tarafta beş x eksi iki kalıyor. Sol tarafta da sin y kalıyor. Yani beş x eksi iki denen şey sinüs y'ye eşitmiş. E peki sinüs y hangi aralıkta değerler alırdı ona bakalım. Bu eksi bir artı bir aralığında değerler alırdı. O zaman beş x eksi iki dediğimiz şey de eksi bir ile artı bir aralığında değer almalı. E, eşitliği, eşitsizliğin her tarafına iki ekleyecek olursak bir küçük eşittir beş x küçük eşittir üç. Her tarafı beşe bölersek bir bölü beş küçük eşittir x, o da küçük eşittir üç bölü beş olmalı. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olacak.
Beşinci soruda verilen toplamın değeri sorulmuş. Arkadaşlar ark tan dört bölü üç demiş. Bakın şuna bir tane A diyelim. Buna bir tane B diyelim. Böyle arklı bir ifadeyle karşılaştığınızda e, onun bir eşitliği yoksa bir harflendirme yapabilirsiniz. E şimdi ben bu birincisine A, ikincisine B demekle aslında bana sorulan sorunun sin A artı kot B olduğunu anlamış oluyorum. Bana soru bunu soruyor. Diğer taraftan bildiğim şu var. Ark tan dört bölü üç eğer A'ya eşitse o zaman tanjant A eşittir dört bölü üç olacak. Diğer taraftan ark cos beş bölü üç B'ye eşitse kosinüs B beş bölü on üç olmalı. Şimdi bir dik üçgen çizelim ve bunları o üçgenin içerisine yerleştirelim. Şu açımız A olsun. Tanjant dört bölü üç ise karşı bölü komşudan dörde üç ve şurası beş olmalı. E buradan A açısının sinüsünü bulurum. A'nın sinüsü karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş yapar. Artı cos B beş bölü on üç, onu da başka bir dik üçgende hesaplayalım. Şu açıya B diyelim. Kosinüs komşu bölü hipotenüsten beş bölü on üç. Şurası on iki olmalı beş on iki on üç özel üçgeninden. Şimdi bana B açısının kotanjantı lazım. Kotanjant komşu bölü karşıdan beş bölü on iki olacak. E bu toplamı hesaplayacağız. Payda eşitleyebiliriz. Birincisini on iki ile ikincisini beş ile genişletirsek on iki çarpı dörtten kırk sekiz olacak. beş çarpı beş yirmi beş. Paydası da beş çarpı on ikiden altmış. Toparlayalım ifadeyi. kırk sekiz ile yirmi beşin toplamı yetmiş üç. Paydası altmış. Cevap da yetmiş üç bölü altmıştan D şıkkı olmalı. Altıncı soruda verilen toplam aşağıdakilerden hangisidir? Arc cos bir bölü yedi ve arc cos dört kök üç bölü yedi. Şimdi yine aynı taktikle ilerleyelim. Şuradaki arc cos bir bölü yediye A diyelim ve buradaki arc cos dört kök üç bölü yediye de B diyelim. E, o zaman arc cos bir bölü yedi A'ya eşitse kosinüs A bir bölü yediye, yine arc cos dört kök üç bölü yedi B'ye eşitse kosinüs B dört kök üç bölü yediye eşit. Bunu hemen bir dik üçgen içerisinde yerleştirecek olursak şu açıya A diyorum. Kosinüs A bir bölü yedi ise komşusu bir, hipotenüsü yedi. Buradan Pisagor bağıntısından şu A'nın karşısında bulunan uzunluğu kök kırk sekiz, o da dört kök üç olarak buluyoruz. Bakın dikkat ederseniz B açısının kosinüsü de dört kök üç bölü yedi idi. E, o zaman B açısının tam olarak burada bulunması lazım ki komşu bölü hipotenüsten dört kök üç bölü yedi gelsin. E şimdi biz o zaman buradan A açısıyla B açısını toplamda doksan derecelik açı yani pi bölü iki radyan olarak bulmuş oluyoruz. E zaten sorunda bize sorduğu bu A ile B'nin toplamıydı. A ile B'nin toplamı pi bölü iki olduğundan da cevap B şıkkı olmalı.
Yedinci soruda arc sin x eşittir arc cos y olduğuna göre x kare artı y kare bölü iki değeri sorulmuş. Arkadaşlar bunun cevabına şöyle a demiş olalım. Şimdi arc sin x a'ya eşitse iki tarafın sinüsünü aldığımda sinüs a eşittir x olur. Aynı şekilde arc cos y a'ya eşitse iki tarafın kosinüsünü aldığımda cos a eşittir y olur. E, o zaman x kare artı y kare sorulmuş bakın. X'in karesini alırsam bu sinüsün karesi olur. Y'nin karesini alırsam o da kosinüsün karesi olur. O zaman x kare artı y kare demek sin kare artı cos kare demek olacağı için bu bire eşittir. Dolayısıyla şurası bir oldu. E, paydası da iki olduğuna göre doğru cevap bir bölü iki yani B şıkkı olacak. Sekizinci soruda ifadenin değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Yine bakın arklı olan ifadeye bir isim verelim. Şuna A diyelim. O zaman sorunun bize sorduğu tanjant üç pi bölü iki eksi A olacak. E burada da üç pi bölü ikiden dolayı fonksiyonun ismini kot A olarak değiştirebiliriz. Bu üçüncü bölgede bir açı, üçte tanjant pozitif olduğu için artı kot A oldu. Diğer taraftan arc sin sekiz bölü on yedi A'ya eşitse e buradan sin A'nın sekiz bölü on yedi olduğunu söylerim. Bunu da hemen bir dik üçgene yerleştirelim. Şu açıya A dersem sinüs karşı bölü hipotenüsten sekiz bölü on yedi, komşusu da on beş olacak. Şimdi soru bize kot A'yı sordu. Kotanjant komşu bölü karşıdan on beş bölü sekiz olmalı. Doğru cevap D şıkkı. Dokuzuncu soruda fx dört cos x bölü iki eksi bir olduğuna göre f'in tersi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir fonksiyonun tersini bulmak için amacımız y'yi yalnız, x'i yalnız bırakmak olmalı. Hemen fx gördüğüm yere y yazıyorum ve x'i yalnız bırakmak için önce biri sol tarafa atalım. Y artı bir eşittir dört çarpı cos x bölü iki olacak. Şimdi her tarafı dörde bölersek y artı bir bölü dört eşittir cos x bölü iki. Cos'u yok etmek için iki tarafın arc cos'unu alalım. Arc cos, yine buraya da arc cos yazarsam arc cos ile cos birbirini götürür. Burada bir x bölü ikimiz kalır. Diğer tarafta da arc cos y artı bir bölü dört, y artı bir bölü dört olacak. Şimdi bu paydadaki ikiden kurtulmak için ikiyi içler dışlar çarpımından eşitliğin diğer tarafına atalım. iki çarpı arc cos y artı bir bölü dört. Artık x kaldığı için x gördüğüm yere f'in tersi x yazıyorum. Sağ tarafta y gördüğüm yere de x yazıyorum. İşte bu fonksiyon bize başlangıçta verilenin tersini vermiş olacak. Bu da C şıkkında olduğunu görüyoruz. onuncu soruda verilen toplamın değeri sorulmuş. Arktan eksi bir. Şimdi buna bir A diyelim, buna da B diyelim. Yani soru bize o zaman A artı B'yi sormuş oluyor.
Arktan eksi bir, iki tarafın tanjantını aldığımda tanjant A eşittir eksi bir. Diğer taraftan iki tarafın kosinüsünü aldığımda da kosinüs B eşittir bir bölü iki yapar. Şimdi hangi açının tanjantı eksi birdir? Bakın normalde yüz otuz beş derecenin de tanjantı eksi birdir ama ters trigonometrik fonksiyon olduğu için bunun cevabının eksi pi bölü iki artı pi bölü iki açık aralığında çıkması lazım. Bu nedenle tanjantı eksi bir olan A açısı olarak eksi kırk beş dereceyi yani eksi pi bölü dördü almam lazım. Diğer taraftan kosinüsü bir bölü iki olan açımız altmış derecelik açı, bu da pi bölü üç olacak. E, sorunun sorduğu zaten A artı B olduğuna göre pi bölü üç ile eksi pi bölü dördü toplarsak paydamızı eşitleyelim. dört ile ve üç ile dört pi eksi üç pi'den bir pi, paydası da on iki. Doğru cevap buradan A şıkkı olmalı. on birinci soruda verilen toplamın aşağıdakilerden hangisine eşit olduğu sorulmuş. Yine arc sin eksi bir bölü ikiye A, arc tan kök üçe B diyelim. Soru bize buradan A artı B'yi sormuş olsun. Arc sin eksi bir bölü iki A'ya eşitse sin A eşittir eksi bir bölü iki. Arc tan kök üç B'ye eşitse tan B eşittir kök üç oldu. Sinüsü eksi bir bölü iki olan açıya gelelim. Bakın neyin sinüsü bir bölü iki diye düşünelim. otuz derecenin sinüsü bir bölü iki ise e, arklı olması için eksi otuz dereceyi dikkate alacağım ki eksi bir bölü iki olsun. Dolayısıyla A'nın eksi otuz yani eksi pi bölü altı olması lazım. Diğer taraftan tanjantı kök üç olan açı altmış derecelik açıdır. O da pi bölü üç yapar. A artı B'yi sormuştu. Pi bölü üç ile eksi pi bölü altıyı topladığımızda cevap pi bölü altı olarak bulunur. on ikinci soruda ifadenin değeri sorulmuş. Arkadaşlar arc sin bir bölü ikiye a diyecek olursam sorunun bana sorduğu şeyin kosinüs pi eksi a olduğunu anlarım. Burada da pi'den dolayı fonksiyonu indirgeyebiliriz. Yine cos a olarak yazarım. Ancak bu ikinci bölgede olduğu için kosinüs negatif, önüne de eksi koyuyoruz. Eksi cos a'yı arıyoruz. Şimdi arc sin bir bölü iki a'ya eşitse iki tarafın sinüsünü aldığımda sin a'nın bir bölü iki eşit olduğunu buradan bulabilirim. Sinüsün bir bölü iki olduğu açı değeri de otuz derecelik açıdır. Yani pi bölü altı radyan. E, o zaman yerine yazalım bunu. Eksi cos pi bölü altı. E, cos otuz kök üç bölü iki. Önüne de eksi değeri geleceği için cevap eksi kök üç bölü iki olmalıdır. on üçüncü soruda toplamın eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Yine arklı olan bu ifadelere A ve B gibi isimler verelim. Soruda bize bu durumda A artı B'yi sormuş olacak. Arkadaşlar arc sin bir bölü kök beş A'ya eşitse sin A buradan bir bölü kök beşe, yine aynı şekilde sin B eşittir iki bölü kök beşe eşittir.
Şimdi bir dik üçgen çizip bu açıları yerleştirelim. Şu açıya A demek istiyorum. Sinüs bir bölü kök beş ise karşıya bir, hipotenüse kök beş dersek komşu dik kenar iki birim olur. Ve burada sin B iki bölü kök beş olduğu için şu açının da B olması gerekir ki sinüsü karşı bölü hipotenüsten iki bölü kök beş gelsin. O zaman buradan A açısıyla B açısı toplamda doksan derece yapar. Yani pi bölü iki olur ki bize de sorulan tam olarak budur. on dördüncü soruda verilenlere göre x kaçtır? Arc sin bir eksi x artı arc cos x pi bölü iki. Arkadaşlar şuna A diyelim, buna B diyelim. Ee, A artı B'nin pi bölü iki olduğunu buradan söylemiş oluyor soru bize. Arc sin bir eksi x A'ya eşitse iki tarafın sinüsünü alırsak sinüs A bir eksi x olur. Arc cos x B'ye eşitse kosinüs B eşittir x olur. E şimdi ikisini taraf tarafa toplayacak olursam buradan eksi x artı x sadeleşeceği için sin A ile cos B'nin toplamı bir yapar. E buna göre x değerinin kaça eşit olduğu sorulmuş. Şimdi A açısıyla B açısı toplamda pi bölü iki eşitse e, birbirini doksana tamamlayan açılardan birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. E, o zaman e, burada sin A gördüğüm yere cos B yazabilirim. Öyleyse cos B ile cos B'nin toplamı iki tane cos B yapar. E, bu da bire eşitse cos B bir bölü ikidir. O zaman B açısının buradan altmış derece olduğunu anlayabilirim. E, B açısı altmış derece ise onu şuradan getirip yerine koyarak e, bu x değerini bulabilirim. Ya da şuradan yerine koymak daha kolay, bakın. Orada yerine yazalım. E, cos B dediğimiz şey zaten x'e eşitti. O zaman cos altmış bir bölü iki ise x'in de bir bölü iki eşit olması gerekir. Doğru cevap buradan C şıkkı olacak. on beşinci soruda x'in pozitif değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar yine aynı mantıkla arc sin x'e ve arc cos kök üç x'e birbirine eşit olduğu için a değeri diyelim. Arc sin x a'ya eşitse iki tarafın sinüsünü aldığımda sin a eşittir x. Yine aynı şekilde iki tarafın kosinüsünü aldığımızda cos a eşittir kök üç x elde edilir. Şimdi bunu bir dik üçgende yerine koyarak gösterelim. Dik üçgende A açımız şurası olsun. Sinüs karşı bölü hipotenüsten karşı kenara x dersek hipotenüs bir olacak. E, kosinüs A değeri de kök üç x olduğuna göre komşu bölü hipotenüsün bunu sağlaması lazım. E, komşusuna o zaman kök üç x dersem hipotenüsü bir zaten. E, bu Pisagor teoremini sağlamak zorunda olduğu için x'in karesiyle kök üç x'in karesini toplarsam birin karesine eşit olur. Buradan dört x kare eşittir bir. Dolayısıyla x kare bir bölü dörde, x de pozitif bir sayı olması gerektiğinden bir bölü ikiye eşit olması gerekir. Doğru cevap A şıkkı.
on altıncı ve bu testimizin son sorusundayız. Arcsin iki bölü kök beş arktan x'e eşit, x kaçtır? Yine bunların eşit olduğu değere a diyelim. İki tarafın sinüsünü alırsam eğer sin a eşittir iki bölü kök beş olacak. Arktan x eşittir a'da iki tarafın tanjantını alırsam da tan a eşittir x olmalı. Dik üçgende yerlerine koyalım hemen bu açıları. Şu açıya a diyorum. Sinüs iki bölü kök beş ise karşı dik kenara iki, hipotenüse kök beş. Dolayısıyla da komşu dik kenara bir yazabilirim Pisagor'dan. E, tanjant değeri x'e eşitmiş a açısının. Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan iki bölü birden iki olacağı için x değeri ikiye eşit olur. Doğru cevap E şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.